Merhabalar, merhabalar. Ben Medyum Mayer olarak bugün sizlere kadim Mısır'ın tanrılarından olan Thoth'la ilgili biraz bilgi paylaşmak istiyorum. İnşallah beğenirsiniz. Kanalımı beğenen, kanalımda olan bilgileri beğenen herkesten abone olup beğeni atmayı unutmamasını isterdim. Şimdi kadim Mısır tanrısı olan Thoth, yazma, akıl ve ay tanrısıdır. Thoth, aya ait bir ilahtır. İlahların katibidir. İbis kuşu başlı bir tanrıdır. Tanrıların katibi olarak başta duruyor. Tüm öğrenmenin ve bilimin kökeni büyü sanatının ustasıdır. Antik Mısır'da çok karmaşık ve gelişmiş bir ahiret inancı ile birlikte ölü bedeninin ve ruhunun huzurlu ve ahiret hayatına hazırlanmak için yapılan birçok ayin ve uygulama vardır. Ruh ve ahirete dair inanç özellikle vücudun korunmasında yoğunlaşmasıdır. Buna göre mumyalama kişinin kişiliğini ve kimliğini ahirette koruyabilmesi için uygulanmaktaydı. İnanca göre ölünün ruhu Duat'taki bir mahkeme salonuna Anubis mumyalanma tanrısı tarafından götürülür. Ve ölünün kalbi ki kalbin kişinin ahlak durumunu kaydı olduğuna inanılır. Mata, hakikat ve adalet temsil eden bir tek tüye karşı tartılır. Eğer sonuç olumlu ise ruh Osiris tarafından auraya götürülür. Eğer ki sonuç olumsuzsa İblis Amit, kalp yiyicisi, yarı timsah, yarı aslan ve yarı hipopotam tartılmış olan kalbi yer ve böylece yok eder. Ve ruh Duat'ta kalmaya mahkum edilir. Eski Mısır geleneklerine göre ölüden bahsetmek onu yaşatmak demektir. Mumyalanmış olarak gömülen bir bilgenin mezarında ziyaretçilere şöyle hitap edilir. Yeryüzünde olan ve şu kabrin yanından geçen siz yaşayanlar, yaşamı seven ve ölümden nefret eden sizler. Adımı telaffuz edin ki yaşayayım. Bu sözleri benim için okuyun.
Bir Mısır efsanesinde şöyle geçer. Mısırlılar başlangıçta evrenin kaosun kara sularıyla dolu olduğuna inanırdılar. İlk tanrı Reatum aynı Mısır karasının Nil'in taşan sularından her sene ortaya çıkışı gibi sudan ortaya çıktı. Reatum'dan Şu ve Tefnut ortaya çıktı. Şu ve Tefnut'un iki çocuğu olduğu zaman dünya yaratıldı. Nut gök ve Geb yer. Geb ve Nut'un iki oğlu Set ve Osiris, iki de kızı Isis ve Neftis oldu. Osiris doğanlar içinde en büyükleriydi ve bu nedenle Geb gökyüzünden çıktıktan sonra Mısır toprakları üzerinde hüküm sürmeye hak ona aittir. Osiris'in üstünlüğü daha doğmadan belli olmuştur. Osiris doğduğu zaman gizemli bir ses şöyle söylemiştir. Evrenin efendisi geldi. Ra da tüm bunlara hükmediyordu. Daha güçlü olan Osiris, daha güzel olan Isis ile evlenerek Ra'nın yerine dünyanı yönetmeye başladı. Şu ve Tefnut karanlıklarda gezerken kaybolunca insanlar yaratıldı. Zira Reatum gözünü onların aramaya gönderdi ve onlara kavuştuğunda döktüğü sevinç gözyaşlarıyla insanlara dönüştü. Osiris, Reatum'un oğlu ve Mısır'ın kralıydı. Erkek kardeşi Set ise evrendeki kötülüğü temsil etmektedir. Tahta geçmeyi arzulayan fakat Osiris'in yokluğunda daha hüküm sürmeyen Set, Osiris'i yok etmek için bir plan hazırlamıştı. Bu plana göre Set, Osiris'in ölçülerine göre bir sandık hazırlatırdı ve sandık en değerli taşlarla süslendi. Set bundan sonra kendisine yardım eden yetmiş iki kişiyle birlikte planını uygulamaya koyulur. Set büyük bir yemek verir ve Osiris'i de çağırır. Osiris hiçbir şeyden şüphelenmeyerek yemeğe geliyor. Yemek sonunda Set, sandık kimin ölçülerine uyarsa sandığın sahibinin o olduğunu söyler. Deneme için herkes sırayla sandığın içine yatar. Sıra Osiris'e gelmiştir. Osiris yatar yatmaz Set sandığı çiviler, eritilmiş kurşunlarla lehimler ve Nil nehrine atar.
Isis bunu duyunca üzüntüsünden saçlarını keser, elbiselerini parçalar ve Osiris'in kapandığı sandığı aramaya çıkar. Osiris'in kapandığı sandık Fenki'ye, Byblos kentine kadar sürüklenerek ve burada karaya vurmuştur. Karaya çıktıkta yerde ise süratle büyüyen bir ağaç sandığın gövdesini içine almıştır. Byblos kralı Malkandros bu ağacı gördüğünde hayran kalır ve ağacı kestirerek sarayına sütun olarak diktirmeye karar verir. Ağaç kesildiğinde çok güzel bir koku çıkarılmıştır. Bu, bu olay Isis'in kulağına kadar gelmişti. Isis durumu anlar ve Malkandros'un sarayına gider. Burada önce Astrait'in çocuğuna dadısı olur. Isis bir gün çocuğu ölümsüz yapmak ister ve bu amaçla çocuğu ölümsüzlük ateşine batırır. Bunu gören kraliçe çığlıklar atar. Isis'i engeller. Isis artık kendini tanıtmak zorunda kalır. Daha sonra kral Malkandros'tan izin alarak ağacın gövdesini açar ve içinde sandığı alır. Isis sandığı vatanına geri getirdikten sonra Buto şehrine oğlu Horus'un ziyaretine giderek sandığı güvenli zannettiği bir yere saklayarak bırakır. Gece dolunayda avlanan Set sandığı bulur ve Osiris'in bedenini tanır. Bunun üzerinde Set Osiris'in bedenini on dört parçaya ayırır ve bu parçaları Mısır toprakları üzerine dağıtır. Bunu duyan Isis, papirüs ağacından yapılan ve tekneye biner ve bütün Mısır'ı dolanarak Osiris'in bedeninin parçalarını toplar ve parçaları her bulduğu yere bir tapınak diker. Bu yüzden Mısır'ın birçok yerinde içinde Osiris'in cesedini bulduğunu söylenen birçok tapınak vardır. Efsanenin sonunda Osiris oğlu Horus Set'i yener. Yeniden çalınan Osiris artık bu dünyada yaşamak istemez ve hükmetmek için ölüler ülkesine gitmeyi tercih eder. Burada yine Anubis ile birlikte olacaktır. Anubis ölüleri yargılanması için Osiris'e getirecektir. Efsanenin klasik yorumuna göre Osiris aslında diğer bahar ve toprak kültürleri ile ilgili efsanelerde olduğu gibi doğanın, ölümün ve ilkbaharda yeniden canlanmasını temsil edecektir. Osiris'in yazın kuruyan Nil nehrini temsil ettiği ya da günlerin uzayıp kısalmasını belirdiği söylenir.
Her efsanede olduğu gibi bu efsanede daha derin anlamlar olduğu kesindir. Bu efsaneye dikkatle incelersek başka bir yerden gelen bir kişinin yanında diğerleriyle birlikte insanları eğittiğini ve sonra da kardeşi tarafından öldürüldüğünü fakat vücudunun bir başkası tarafından korunduğunu görüyoruz. Efsanenin geçmişte olan gelecekte de olması olası bir olay atıfta bulunduğu görülmektedir. Mısır'da din kavramı iki ana tanrı Set, kötülük ve Horus'un iyilik çatışması halindedir. Ancak bu iki tanrı kendilerini aynı zamanda çalışma, üretim, sanat ve savaş olarak da gösterilir. Mesela barış zamanlarında başa geçen firavunlar kendilerini Horus, savaş zamanı başta olan firavunlar da kendilerini Set ile özleştirmiştir. Bu iki tanrıdan üstünlük hep hayat veren ve yaratan Horus tarafından da olsa da Set de aslında bizim anladığımızı anlamda şeytan olmaktan uzaktır. İyiliğin varlığının ancak kötünün de var olması ile mümkün olacağının bilinciyle kötü kazanmaz ama hiçbir zamanda yok olmadan savaşına devam eder. Bu dengenin en güzel mimarı örneği Kom Ombo Tapınağı'dır. Bu tapınak aslında biri Horus, diğeri Set'e adanmış iki tapınaktan oluşmuştur. Fakat bu iki tanrı iç içe gerçek bir tek büyük tapınağı paylaşmışlardır. Mısır'da aydınlanmış azınlık olarak seçkinler eğitim ile etki ve dinsel uygulamalar sayesinde Tanrı'ya kitleler için gizli olan ilk nedene yaklaşabilirlerdir. Kitleler ise seçkin ötesinde hiçbir şey görmezdir. Amaç bir gün tüm insanlığın aydınlanması, yani tümünün bilgi olabilmesi içindi. Thoth ya da Hermes Trismegistos tüm farklı yönleriyle iki katlı felsefelerdeki bütün önemli rolleri üstlenebilir. Tanrıların babası ve yüce akıl harekete geçiren güç ve logos olabilir. Ancak sonraları baskın duruma çıkan genel Hermes'i ve filozof ya da ahlak eğitmeni olarak yorumlayamaktaydı. Thoth'u hem bir tanrı hem de bilgi olarak görmüştür. Mısır inancında tanrı, insanın da dahil olmak üzere her şeyde var olabilirdir. İnsan ruhu, külli ruh Tanrı'nın çocuğudur.
Sınavı kazanmazsa o ruhta bulunan külli ışık, ilahi nur sönecek. Işık yalnız başına çıktığı yere dönecek. Ruhu karanlıkta bırakacaktır. Ruh da ışıksız kalınca karanlığın içinde eriyip tükenecektir. Büyük boşluk, inen çıkan ve arada eriyip tükenen sayısız ruhların kasırgasıyla kavrulmaktadır. Sınavı kazanan ruhlar yedi kat göğe başarıyla yükselip ölümsüzlüğe kavuşulur. Mutlak hakikati öğrenilir. Maddeye boyun eğmeyen başarılı ruh yeryüzündeki kısa sınavın verdikten sonra ilk basma olarak aya yükselir. İnşallah bu hikayemi ve bu bilgileri beğenmişsinizdir. Eğer beğendinizse beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Ve sizin beğenileriniz sayesinde bu tür bilgilerin devamını getiririm. Yorumda fikirlerinizi yazmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.